Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Deniz Baysal'dan yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni karelerinden hazırladığım özel videolarımı, özel paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız dizi klipleri kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.